Bundan önceki videomuzda insansız hava aracının bakımı, onarımı, montajı ve demontajında kullanılan mekanik parçalardan sizlere bahsetmiştik. Aynı zamanda da bu üretim veya montaj sürecinde kullanılan bazı elektronik parçalarımız ve cihazlarımızı size anlatmıştık. Bugünkü videomuzda ise yine bakım, onarım aşamasında kullanılabilecek elektronik malzemeler ve yine drone'un üzerinde bulunan bazı elektronik parçalardan sizlere bahsedeceğim. Öncelikle drone'da akım ve gerilim ölçümü gereken yerlerde kullanacağımız elektronik bir cihazdan sizlere bahsedeceğim. Multimetremiz bizim drone'un motorları, ESC'leri, aynı zamanda uçuş kontrol kartı, alıcı ve verici, pil kısmında herhangi bir kısa devre testi yapabileceğimiz ya da açık devre testi yapabileceğimiz veya bu parçalarda herhangi bir bozulma olup olmadığını tespit edebileceğimiz bir alettir. Multimetre üzerinde akım, gerilim ve direnç ölçümü yapabilirsiniz. Buradaki akımı ve gerilimi üzerinde bulunan ok vasıtasıyla beraber seçerek sonrasında burada görmüş olduğunuz temas edeceğimiz joysticklerle beraber kontrol edebilir ve kullanabiliriz. Herhangi bir motorunuz kullanım esnasında tekliyor ve diğer motorların gerisinde kalıyorsa, bu motorun arızalı olduğunu düşünüyorsanız ya da bu motora bağlı bloğun yani ESC veya pilin arızalı olduğunu düşünüyorsanız ilk önce kontrol etmeniz gereken parçaları tek tek ayırmanız gerekiyor. Parçaları birbirinden ayırdıktan sonra görmüş olduğunuz motorun testini burada görmüş olduğunuz PWM üretici ile beraber kullanabilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz PWM sinyali üretici tek motor için uçuş kontrol kartı vasıtası görebilir. Kısacası burada görmüş olduğunuz ayarlayabileceğiniz ok vasıtasıyla beraber motorunuzun dönüşünü ve hızını rahatlıkla görebilirsiniz. Eğer bu test esnasında motorunuzda herhangi bir arıza tespit etmezseniz daha sonrasında ESC'lerinizi bir sinyal jeneratörü vasıtasıyla beraber kontrol edebilir ve böylelikle ESC'lerinizde herhangi bir problem olup olmadığını anlayabilirsiniz. Eğer ESC'lerinizde de bir problem olduğunu düşünmüyorsanız bu sefer multimetre vasıtasıyla burada görmüş olduğunuz lityum polimer pillerimizin hücre konektöründeki yapılara tek tek multimetre ile beraber bakarak drone'un pilinde herhangi bir problem olup olmadığını anlayabilirsiniz. Yine aynı şekilde drone'un pilinde bir problem olup olmadığını burada görmüş olduğunuz güç kaynağı vasıtasıyla beraber algılayabilirsiniz. Güç kaynağınızın çıkışı sizin için pilinize enerji verecek bir kaynak olabilir. Eğer güç kaynağı esnasında piliniz bağlı olmadan güç kaynağına bağlı olduğu zaman motorlarınızın dönüşünde herhangi bir problem yoksa bu sefer pilinizin arızalandığını düşünebilirsiniz.
Drone'umuzun üzerinde bulunan bazı elektronik aksamlar bizim için oldukça önemlidir. Drone'umuzun üzerinde bulunan bazı elektronik aksamları ayrı bir şekilde değerlendirerek herhangi bir arıza olup olmadığını anlayabiliriz. Özellikle uçuş kontrol kartımızın arızalı olup olmadığını veya herhangi içerisinde bulunan bir sensörün arıza yaşayıp yaşamadığını anlamanız için uçuş kontrol kartını sökerek bilgisayar üzerinde bulunan ArduPilot yazılımı üzerinde herhangi bir hata alıp almadığınızı görebilirsiniz. Uçuş kontrol kartınız sizin için herhangi bir kaza kırımda uçuş verilerini içerisinde sakladığı için bir kara kutu vasıtası görür. Böylelikle yine ArduPilot yazılımı üzerinden uçuş kontrol kartının son uçuştaki verilerini görebilirsiniz. GPS'lerimizi ayrı bir şekilde kullanırız. GPS'lerimizin montajı esnasında uçuş kontrol kartı üzerinde bulunan GPS konnektörüne takmayı unutmayınız. GPS konnektörüne takmış olduğunuz GPS'lerimiz yine ArduPilot yazılımı üzerinde herhangi bir şekilde hatalı veri görüyorsa ki bu 0 metre irtifada kendini daha yüksekte veya daha alçakta görmesi ya da EKF demiş olduğumuz Kalman filtresi hatası olabilir. Buradaki hatalardan bir tanesini alıyorsanız GPS'iniz bozuk olabilir. Bunu test etmeden önce uçuş kontrol kartınızın sağlam olduğunu ilk önce tespit etmeniz, eğer uçuş kontrol kartınızda bir probleminiz yoksa da bu sefer GPS'inizin hatalı olduğunu tespit etmeniz gerekmektedir. Kullanacağımız elektronik aksamlarımız montaj, demontaj, bakım veya onarım açısından bu şekildedir. Unutmayın ki bir drone'un tamiri için öncelikle hatanın ne olduğunu tespit etmeniz gerekir. Ve drone komplike bir yapı olduğu için de bütün parçaları ayrı ayrı bir şekilde kontrol etmeniz ve hatanın hangi parçadan kaynaklı olduğunu tespit edebilmeniz oldukça önemlidir. Tespit sonrasında eğer kullandığınız elektronik aksamlarınızı değiştirebiliyorsanız değiştirmeniz, tamir edebiliyorsanız da tamir etmeniz gerekir. Bir motorun tamiri için motorun sarımlarını açmanız gerekir. Bu oldukça zor, maliyetli ve farklı elektronik aksamları gerektiren bir işlemdir. Fakat bir ESC'nin tamiri için eğer kablolarında bir arıza varsa kabloların değiştirilmesi, kısa devre veya açık devre olup olmadığı kontrol edilmesi yeterlidir. Buna rağmen ESC'lerinizde bir problem olduğunu düşünüyorsanız o zaman ESC'lerinizin ya PCB devrelerinin güncellenmesi ya da değiştirilmesi gerekmektedir. Bundan sonraki videolarımızda da yine insansız hava araçlarının bakımı, onarımı ve yapımları üzerine farklı metotları, yapıları ve farklı cihazları incelemeye devam edeceğiz.